İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Voskan Sarkisyan, Kirantz sakinlerine ait yaklaşık 15 hektarlık arazi Bakü'ye devredildi. Levon Zurabyan, Bakü toprakları üzerinden iletişimi Doğu Ermenistan'a baskı aracı olarak tek taraflı kullanabilir. Alman soykırım uzmanı ve Ermeni halkının büyük dostu Tessa Hoffman'a Almanya'nın en büyük ödülü verildi. Gerçeküstü Artsakh. Bakü yeniden yapılanma kisvesi altında petrodolarlardan akan kaynakları tekrardan dağıtıyor. Batı Ermenistan'da sıra dışı keşif. Batı Ermenistan'da bulunan ilk insanlara ait evler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV'yi destekleyelim. Gazilerimize katılın. Hay Campa. Gazeteci Voskan Sarkisyan şöyle yazıyor. Yaklaşık 10 yıl önce çektiğim bu fotoğrafta Kirantz sakini bir eşek arabasıyla odun taşıyordu. 2024 yılında şehirler arası karayolunun ve Kirantz Köprüsü'nün bu kısmı sınır belirleme bahanesiyle tek taraflı ve yasa dışı bir şekilde Azerbaycan'a devredildi ve Azerbaycan Kirantz köyünden bir yol inşa etti. Nikol Paşinyan, Davuş topraklarının bir milimetresinin bile Azerbaycan'a devredilmediğini açıklarken gazeteci Sarkisyan aslında Kirantz sakinlerine ait mülkiyet hakkı ve kadastro belgeleri bulunan yaklaşık 15 hektarlık arazinin Azerbaycan'a devredildiğini belirtti. Paşinyan'ın propagandası Bakü'nün bize bağımlı hale geleceğini iddia ederek Zangezur koridorunun teslim olmasını Doğu Ermenistan için bir zafer olarak sunmaya çalışıyor. Ermeni Ulusal Konseyi Başkan Yardımcısı Levon Zurabyan'a göre bu bir uydurma. Aliyev'in amacı Doğu Ermenistan'ın kontrol etmeyeceği Doğu Ermenistan toprakları üzerinde engelsiz iletişim sağlamak. Zurabyan'a göre Azerbaycan bu yolları Doğu Ermenistan üzerinde ekonomik ve siyasi baskı kurmak için kullanacak. Dolayısıyla önerilen çözüm yalnızca Bakü'nün çıkarlarına hizmet ediyor. Ayrıca Bakü'nün geçişi açması durumunda bunun barışa doğru bir adım olarak görülebileceğini ancak tehlikeyi ortadan kaldırmadığını belirtiyor. Azerbaycan geçişi istediği zaman kapatabilir veya bir baskı aracı olarak kullanabilir. Zurabyan'a göre sorun ancak TRIPP artı BRICS Zangezur Kavşağı programı aracılığıyla çözülebilir.
Alman soykırım uzmanı ve Ermeni halkının büyük dostu Tessa Hoffmann, Almanya'nın en yüksek nişanına layık görüldü. Almanya Federal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'in emriyle sosyolog, soykırım uzmanı ve insan hakları savunucusu Doktor Tessa Hoffmann, 13 Haziran'da ülkenin en yüksek devlet nişanı olan Onur Nişanı'na layık görüldü. Hoffmann, uzun yıllardır Osmanlı İmparatorluğu'nda Ermenilere ve diğer Hristiyan halklara yönelik soykırımın tanınmasına önemli katkılarda bulunmuş ve 2016 yılında Alman Federal Meclisi'nin Ermenilere uygulanan soykırımını tanıyan tarihi kararının kabul edilmesine katkıda bulunmuştur. Resmi ödül töreni 20 Ekim'de Berlin'de gerçekleşti. Mayıs 2025'te Aliyev, türünün üçüncü örneği olan ve neredeyse hiç kullanılmayan Berdzor Havalimanı'nı açtı. Radio Free Europe'a göre Azerbaycan saldırısından bu yana Artsakh Dağlık Karabağ'da yaşayan yaklaşık 150 bin Ermeni bölgeden ayrıldı. Bakü'nün 30 bin 40 bin Azerbaycanlı'nın geri döndüğü iddialarına rağmen hareket ciddi şekilde kısıtlandı. Bölge gerçek bir nüfusun olmadığı geniş bir şantiye alanına dönüştü. Gazeteci Matteo Civilini neredeyse boş yollar ve az sayıda daireyle atmosferi distopik olarak nitelendiriyor. İşsizlik ve katı düzenlemeler nedeniyle yeniden yerleşim programları büyük ölçüde başarısız oldu. Ekonomist Valiyev, inşaat için yaklaşık 19,5 milyar dolar harcanması gerektiğini ve bunun Bakü'nün petrol gelirlerini yeniden dağıtmasının bir yolu olduğunu söylüyor. Batı Ermenistan'ın tarihi Komagene bölgesinde Samosat, Adıyaman ve Urfa illeri sınırlarında Türk rejimi tarafından günümüzde Atatürk Baraj Gölü olarak adlandırılmakta olan Yeprat, Fırat Baraj Gölü'nün altında yaklaşık 12 bin yıl öncesine ait mağara resimleri keşfedildi. Kahta bölgesinde büyük bir kayanın üzerine resmedilmiş olan resimler insan ve hayvanların yer aldığı av sahnelerini resmediyor. Bu eski çizimler 8 yıl önce baraj gölü seviyesinin düşmesiyle yerel balıkçılar tarafından ilk kez fark edildi. Bu yıl kuraklık nedeniyle bilim insanları bölgeye tekrar ulaşabildi ve Adıyaman Müzesi uzmanları detaylı bir su altı çalışması gerçekleştirdi. Resimler deniz kabuklarıyla kaplıydı ancak iyi korunmuş durumdalar. Arkeologlar alanı temizleyip resimlerin kopyalarını çıkararak müzede saklamayı planlıyor.
Çizimler yaklaşık 8 metre uzunluğunda ve yaklaşık 70 santimetre yüksekliğinde. Antik çizimde insanlar, akbabalar, keçiler, kurtlar ve güvercinler resmedilmiş. Bu buluntular Batı Ermenistan topraklarının insanlık medeniyetinin beşiği ve ilk sanat merkezlerinden biri olduğunun bir başka kanıtıdır. Ancak bugün bu topraklar Türkiye'nin kontrolü altındadır ve burada bulunan antik eserler Türk kültürünün mirası olarak sunulmaktadır. Aslında bunlar izleri bugün Batı Ermenistan topraklarından silinmeye devam eden kadim Ermeni medeniyetine aittir. Batı Ermenistan topraklarında Karahan Tepe antik kentinde arkeologlar 11 bin yıldan uzun bir geçmişe sahip 30'dan fazla yeraltı evi keşfetti. Bu bulgu insan uygarlığının en eski ve en ayrıntılı kanıtlarından biri olarak kabul ediliyor. Ekip başkanı Konstantinopolis İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Necmi Karul'a göre keşfedilen yapılar antik toplumlarda sosyal ve manevi yaşamın nasıl bir arada var olduğunu gösteriyor. Kısmen veya tamamen kayalara oyulmuş evler petek biçimli bir yapıya benziyor. İçlerinde şömineler, depolama alanları ve taş zeminler bulundu. Konutlarda bulunan dikili taşlar bunların yalnızca konut amaçlı değil, aynı zamanda manevi bir öneme de sahip olduğunu kanıtlıyor. Yerleşimler terk edildiğinde sakinler kasıtlı olarak buraları toprakla doldurarak yaşamın sonunu veya bir ritüel dönemi işaret ediyorlardı. Arkeologlar şu anda duvarların ve taşların parçalanmış kısımlarını yeniden inşa etmek için restorasyon çalışmaları yürütüyor. Bilim insanlarına göre bu alan Batı Ermenistan'ın insanlık medeniyetinin beşiklerinden biri olduğunu kanıtlıyor. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimize daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV, hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor.
Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, Hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Ermeni Gaziler ve Destekçiler Birliği, Ermeni kökenli Fransız Gaziler ve Direnişçiler Birliği ile Hay Campa siz soydaşlarımıza çağrıda bulunuyor. 18-78 yaş arasındaysanız ve çok az boş zamanınız varsa sloganı onur, vatan, kardeşlik olan anı koruyucularına katılabilirsiniz. Göreviniz resmi törenlerde Batı Ermenistan bayrağını dalgalandırmak olacak. Anı koruyucuları diğer kuruluşların da katıldığı resmi törenlerde ve anma törenlerinde önemli bir varlık göstererek 1916'dan günümüze kadar tehlike altındaki sivilleri korumak için hayatlarını riske atan bu Ermeni asker ve gönüllüleri onurlandırmaktır. Daha fazla bilgi için lütfen Başkan Jean Gazarosyan ile iletişime geçmekten çekinmeyin. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını uygun gördük. Hoşça kalın.